Evet arkadaşlar. Çamaşır makinemizde musluk işareti neden yanar? Arkadaşlar, musluk işaretimiz bizim de 2 gün önce yanmaktaydı. Biz temizliğini yaptık. Şu anda hiçbir sorunumuz yok. Musluk işaretimiz yanmıyor. Musluk işaretimiz yansa bile tabii ki de çamaşır makinemiz çalışıyor. Evimizde şu an su var. Musluklarımızdan su akıyor ama neden musluk işareti yanıyor onu size göstereceğim. Şu şekilde çamaşır makinemize giden musluğumuzu kapatıp şu şekilde bir şeyimiz gidiyor. Suyumuz gidiyor buradan, borudan. Bunu söküp gördüğünüz gibi burada filtre var. Musluklarımızın içinden gelen pislikler buraya dolmaktadır. Filtre tutuyor. O yüzden burası dolduğunda suyu çamaşır makinemize vermekte zorluk çekiyor. O yüzden sıklıkla bu filtremizi temizlemekte fayda var. Aynı şekilde bu borunun diğer ucu çamaşır makinesine gidiyor. Orası da sökülüp temizlenmesinde fayda vardır.